Evet, kova ve yükselen kovalar için Rumi tarot kartımız merkezine hangi enerjiyi alıyor bakalım. Değneklerin padişahı amacına ulaştığında ve güzellikler yaşandığında işte o zaman bunları kutla diyor. Demek ki kutlanacak çok şeyiniz olacak kova ve yükselen kovalar. Kendinizi layık olduğunuz yerde görüyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Çabalamışsınız, istemişsiniz, içinizdeki o aksiyonu, o hareket enerjisini tetiklemişsiniz ve sonunda da istediğiniz yere ulaşmışsınız olarak görüyorum. Peki bu mantaliteye ulaşmak için ya da bu duruma ulaşmak için ne yaptınız? Büyücü, bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür. Bilgiyle donatmışsınız kendinizi. Gerçekten doğru yerlerde doğru hamleler yapmışsınız. Kimi zaman duygudan uzaklaşıp mantıklı davranmışsınız. Kimi zaman her şeyi bir yerli yerine oturtup analiz etmişsiniz ve ne istediğinizi gerçekten bilmiş konumundasınız. O yüzden bu enerji alanını yaratmanız size yaratım enerjinizi tetikletmiş ve kolektiften de büyük plandan da yardım almışsınız olarak görüyorum ve zaten istediğiniz yere de ulaşmışsınız olarak gözüküyor. Peki ilerleyen zamanlar size ne verecek? Dinarların üçlüsü, Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar. Burada çok fazla bilgi kelimesi geçti. Demek ki bu dönemde belki kendinizde eksik gördüğünüz bilgiler ya da öğrenmek istediğiniz bilgilere çok fazla odaklanacak olma ihtimaliniz yüksek ve bu doğru aksiyon alma <laughs> döneminizden sonra işinizde, okulunuzda, aşkınızda, birlikteliğinizde en üst seviyeye geleceksiniz olarak görüyorum. Kova ve yükselen kovalar ve ay burcu kovalar için belki de birlikteliklerin resmiyete dökülme ihtimali de söz konusu olabilir. Peki bir kova eril enerjisi ikiz ruh açılımında ne der? Nasıl bir cümle kurar? Seni asla bırakmayacağım. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkartmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum diyor. Demek ki hala bilinçaltında bir takım korkuları var kova ve yükselen kovaların. Ama ne olursa olsun bir ayna gibi dişil enerjisine yansımak istiyor kova ve yükselen kovalar. Dişil enerji ne dedi? Tutku dedi. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem dedi.
Kova dişil enerjisi. Evet, burada bir kova burcu birlikteliğiniz var ise, bir partner ilişkiniz var ise, dişil enerjinin tutkusuyla bu birlikteliği tetiklediğini ve beslediğini görüyorum. Eril enerjinin hiçbir şekilde vazgeçmek gibi bir niyeti yok zaten. Lakin hala bir takım korkuları var. Belki yapmak isteyip de henüz daha ulaşamadığı şeyler var ama bence bunların hepsini bu açılımda gördüğümüz gibi Eylül ayı içerisinde sonuna kadar, en uç noktasına kadar çözecekmiş gibi duruyor. O yüzden bu birliktelik içinde ümidim çok fazla. Dişil enerjinin tutkusuyla beslenen bu birliktelik eril enerjinin de bağlı kalmasıyla beraber desteklenecek ve zaten az evvel de söylediğim gibi muhtemel bu birlikteliklerin muhtemel resmiyete dökülme ihtimalini hissettirdi bana bu açılım. O zaman muhteşem güzel günler sizin olsun kova ve yükselen kovalar ve ay burcu kova olan arkadaşlarımız. Sizin ve bizim de olsun tabii ki. Aşk, saadet, huzur, bereket hepinizin olsun, hepimizin olsun. Kanalımı takip etmeyi ve tabii ki abone olmayı lütfen unutmayın. Son kalan burcumuzda da devam ediyoruz.